Merhabalar. Süt pompasına ve biberona hayır diyoruz. Neden diyoruz? Çünkü süt pompası ve biberon emzirmenin doğal sürecini etkileyen şeyler. İlk günlerde hastaneye gelirken yanınızda getirdiğiniz süt pompası ya da biberon ya da mama size hep şunu hatırlatacaktır. Memeden ayrı bir alternatifiniz var. Öncelikle bu alternatifi ortadan kaldırın. Çünkü süt pompası ilk günlerde bir işe yaramaz. Sadece canınızı yakar. Onun basıncı, sağması, hassas olan meme uçlarınızı yara yapar. Halbuki sadece bebek emmeli memeyi ilk günlerde. Biberon neden hayır diyoruz? Çünkü biberonun emme şekliyle memenin emme şekli aynı şey değil. Biberon dikkat ederseniz ağzı kapatılarak emilen bir şey. Fakat anne memesi ağız açılması gerekir emerken. Bu yüzden ikisinin emme şekli çok farklıdır ve bebekte kafa karışıklığı yaratır. Maalesef bebekler en kolay olana alışırlar. Kolay olan da biberondur. Bu yüzden çok çabuk biberona alışabilir ve tekrar memeye döndürmek zor olur böyle bebekleri. İleride meme reddine kadar gidebilir bu iş. Günde bir kez biberon versem ne olur? Günde bir kez mama versem ne olur diye düşünmeyin. Çünkü günde bir kez verdiğiniz mama bebeği en az 200 saat uyutacak. Ve bu da bebeğin bir kez olsun meme hakkından çalacak. Çünkü mama bağırsaklardan geç sindirilen bir şey. Zor atılır. Bu yüzden de bebeği uyutur. Ama anne sütü çok çabuk sindirilir. Özellikle ilk günler kolostrum sütü bebeğinizin bol bol kaka yapmasına sebep olur. Sütüm yaramıyor endişesine de kapılmayın. Aslında normali budur. Bebekler anne sütünü alır ve hemen kaka yaparlar. Çünkü çok kolay sindirilir. Dolayısıyla da çok çabuk uyanır. Bebeğim doymuyor, o yüzden çabuk uyanıyor diye de düşünmeyin. Mama söylediğim gibi bağırsaklardan geç atılan bir şey olduğu için bebeği uzun süre uyutur. Ve her bir mama verdiğinizde bebeğinizin 3 saat uyuduğunu düşünürseniz o 3 saatte bebek en az 2 kez sizi emecekti ama ememedi. Bu yüzden günde bir öğün mama bebeği 2 kez memeden uzaklaştırdığı için bebeği memeye yabancılaştırır. Sizin sütünüzün artmasını engeller. Memeler boşaldıkça süt yapılacak. Bebek memeyi emdikçe süt yapılmaya devam edecek. Burada her bir kesinti, her bir memeden memeye atlama sütünüzün azalmasına sebep olacaktır. Bu nedenle lütfen özellikle ilk günlerde bebeğinizi biberonla tanıştırmayın. Süt sağma pompası kullanmayın. Sadece emzirin. Eğer hekiminiz tarafından mama önerildiyse de mamayı lütfen kaşıkla verin bebeğinize ya da memenin üzerinden akıtma şeklinde bebek memedeyken mamanıza vermeye dikkat edin. Teşekkür ediyorum.